Evet, Arda ile Tost serimize hoş geldiniz. Kaşar nerede? Heh. Evet. Usçuk burada. Tamam. Videoyu alıyorum.
Niye?
Öylesine.
Aa.
He.
Şöyle bize işte iki parça yarısını yanına.
Tamam.
<clears throat> Şimdi işte ünlü tost uzmanımız Baran Arda Banarlı'nın pide arasına Ramazan günlerinin özel spesiyalitesi olan pide arasında tost çalışmasını seyret. Evet, çok güzel.
Bu senin.
Evet, evet Arda Bey. Arda bu mesleği aşağı yukarı 13 yıldır yapıyor. Baba mesleği sayılır. Hı hı. Evet, babası eskiden çöpten ekmek ayıklardı. Şey yapardı. Evet, evet, evet.
Bıçağımız da köreldiği için kesmiyor.
Bıçak biledim oğlum şey gibi.
Becerememişsin.
Evet, o konuda biraz yetersizim ama şeylerde bilmiyorum ama güzel bir kesim yaptınız.
Ya ne balığı anneanneciğim ya.
Balığı şeye bıraktık. Yarın Sergül götürür yer onu. Evet, yalnız kesimdeki ustalığa bakar mısın arkadaşlar? Sanki doğuştan şey gibi, tostçu bir arkadaş gibi. Bu baba mesleği olamaz, mümkün değil. Bu bence eskiden katilmiş. Çok pis kesiyor. Kasap da olabilir. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın. <laughs>
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sucuğumuzu doğrayacağız. Evet. Biraz fazla kestik gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu suya koyarsanız daha iyi çıkar bağırsağı ama koymadan da çıkartabilirsiniz. Aha da bu şekilde. Böyle çok da güzel soyuluyor. Ama suyla dediğim gibi daha rahat soyulur. Evet, bağırsağımızı da soyduktan sonra sucuklarımızı ince ince dilimliyoruz. Tost makinemizde yüksek ısıda ısıtmayı ihmal etmiyoruz tabii ki. Çok önemli bir faktör. Ah!
Elim acıdı. Ufak bir hata. Evet, birazcık ufaladık. Biraz sucuk ezmesi gibi oldu. Şimdi ne yazık ki en zahmetli şeye geçiyoruz. Yani bundan sonra geçiyoruz. Evet, sucuklarımızı dilimledik. Yalnız birazcık daha takviye lazım gibi gözüküyor. Evet, hemen şuradan bir takviyemizi yapalım. Yapamıyoruz.
Ya dün akşam oturamadık diyor. Arda. Dün akşam oturamadık diyor.
Samet uyudu değil mi yine?
Dün mü?
Ha?
Yok. Duruyordu.
Ondan sonra uyumuştur o.
Kesin uyuyor.
Evet, sucuklarımızı kesiyoruz. Aa, elimi de götürüyordum arada. Evet, sucuklarımızın tamamını doğradık. Bu kadar sucuk bizim için yeterli. Bunları aldık. Şimdi ön etaptan sucuklarımı kızartmak isterdim ama kaşarları da aradan çıkartmak istiyoruz. Bu President marka kaşar peyniri mükemmel. Kaşarlarımızı düzeceğiz birazdan. Bize ihtiyacımız olan kadarını kesiyoruz. Evet, kaşarımız çıktı. Bir kenara alıyoruz ve kaşarlarımızı doğramaya geçiyoruz.
Kaşarımız da gerçekten iyi bir kaşarmış. Dandik değil. Bu arada önemli bir bilgilendirme. Sakın ha sakın tost peyniri yazan kaşarları almayın. Onlar eritme peynirden, oradan buradan gelen artık peynirden yapılan dandik peynirler zararlı. Yani bu da kaşarın içinde de illaki katkı maddesi vardır ama onun içinde çok fazla var. O yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kalıntı kalmasından belli iyi kaşar oldu. Biraz yağlıymış sanırım. Evet, kaşarlarımızı dilimledik. Bu kadar rahat rahat yetecektir. Şimdi hemen sucuklarımızı dizeceğiz. Düzeceğiz hatta. Öyle sucuklarımızı düzüyoruz. Evet, sucuklarımızı dizdik. Şimdi açıyoruz tost makinemizi. Yüksek ısıda ısıttığımız tost makinesinin tabanını yağlamıyoruz bu kez. <coughs> Evet, hemen tereyağını koyacağız. Evet. Usçuk sayımız yetersiz geldiği için usçuk kesiyoruz. Bunu doğrayacağım direkt. Direkt. Sonra bunu da buradan şöylemesine kesiyoruz. Evet. Bu şekilde sucuklarımızı diziyoruz. Düzüyoruz. Her ne derseniz deyin. Evet, harika oldu. Sucuklarımızı ayrı bir yerde kızartıyoruz. Evet, sucuklarımızın bir yüzü kızardı. Hemen çevirelim elimizde. Yakmamaya çok özen gösterelim. Tamam, ufak zaten çok fazla kızartmaya gerek yok. Ekstradan içindeki sıcaklıkta da pişeceği için. Şimdi kaşarlarımızı düzüyoruz.
Ev usulü tostumuzu hazırlıyoruz. Gayet de güzel oluyor şu an itibariyle. Evet, kaşarımızı çok abartmıyoruz. Yani orta seviye, orta karar. Şimdi bunu kapatıyoruz. Yakın çekimi alalım. Evet, tek elle tabii ki kapamak biraz zor oluyor. Tereyağımız var burada. Tokat tereyağı. Bunu süreceğiz birazdan. Of, telefon düşüyor. Heh. Biraz ağırdan alıyoruz tabii. Evet. Birazdan ikinci tosttan devam edeceğiz.
Mimiklerimi.
Evet, bu video Sadık Banarlı YouTube kanalında yayınlanacak.
Orada mı yayınlayacağım?
Evet tabii.
Yayınla.
Uzun süre sonra yine mesleğimize devam.
Christiye.
Aha, Gaziantep'te Tostçu Erol diye bir adam var. Benim tüm videolarımı çaldı. Önümü kestiler, yoksa dünyanın en büyük tostçusu olacaktım. Şu an sucuklarımızı kızartıyoruz. İkinci tosta geçtik. Biraz daha kızartıyoruz. Evet, şimdi tostumuzun sucuklarını gösteriyorum. Çok da sucukları pişirmemek lazım, yoksa
Yoksa
sertleşirler ve kötü olur yani.
o zaman sucuklarınızı fazla pişirmeyin diyoruz arkadaşlar.
Evet, kaşarlarımızı diziyoruz. Dizemiyoruz. Heh, diziyoruz, tamam.
Komposto içecek misin sen de?
Buradaki küçük parçaları da almayı ihmal etmiyoruz.
Ama sen şey içersin. Yok oradan.
Evet. Aldık bunları da.
Oh.
Umarım kameramızın şarjı bitmez. Biterse çok büyük sıkıntı. Hemen şuradan ekstra kaşarlarımızı da doğrayalım.
Saat 8.30 olmuş lan.
Evet, ekstra kaşarlarımızı da doğradık. Hemen üzerine atıyoruz. Ki bunlar da zaten buzdolabında depolanacak gibi değil. Evet, üstünü kapatıyoruz. Bastırıyoruz birazcık. Ondan sonra tost makinemizin kapağını kapatıyoruz. Ve pişiriyoruz pide tostumuzu.
Evet, tezgah temizliğimizi yapacağız şimdi. Şöyle birazcık çevireyim kamerayı. Harika bir açı. Birazcık daha şöyle olsa mükemmel bir açı. Hemen buradan şöyle dikkatlice tüm ekmek parçalarını, sucuk parçalarını, kaşar parçalarını alıyoruz. Hepsini evyemize atıyoruz. Evyemizin içine. Kenardakileri de alalım. Buradakileri de aldık. Evet, tezgahımızın büyük bölümünü temizledik. Şimdi ekmek kesme tahtamızı yeniden bu bölüme alabiliriz. Tostumuzu da ısıtıyoruz bu esnada. Şarjımız %3. Köy tereyağımızla gösteremiyorum şu an. Evet, gösterebiliyorum. Hatta arka kameraya geçemiyoruz sanırım. Evet, şu şekilde yağlıyoruz tostumuzun ön tarafına. 14 dakika olmuş bu arada. Ters çeviriyoruz hemen. Arka yüzünde pişiriyoruz. Bu arada bir bilgi daha, tost makinelerinin her zaman alt tarafı daha yüksek sıcaklığa ulaşır. Biraz daha yağ alıyoruz. Çok aldık. Yoksa damar tıkanıklığına yol açabilir. Evet. Yeteri kadar yağladık ve şimdi kapatıyoruz.